Almanya ile Türkiye arasında bir gizli anlaşma yapıldığı ve bu anlaşmadan dolayı da Almanya'nın Türkiye'ye uçaklarla haftalık olarak, haftalık periyotlarla yüzlerce insanı iade etmeye başladığı haberleri düştü hafta içerisinde. Bununla alakalı olarak ne diyorsunuz? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuş olabilir ve bunun amacı ne olabilir? Bunun geri planında neler olabilir? Sizin düşüncenizi almak istiyorum.
Yani Türkiye bir göçmen deposu. Biz hani baraj kuruyorlar nehirlerin önüne. Niye kuruyorlar?
Hı hı.
Selleri önlesin diye kuruluyor. Yani doğudan özellikle Afganistan'dan, bugün İran'dan, hani şu Orta Doğu'yu da konuşacağız. Eğer İran istikrarsızlaştırılırsa bir şekilde İran-İsrail savaşı olur. Mesela İran'ın belli bölgelerine bombalar patlarsa ve orada da bir sosyolojik mobilizasyon olursa, hareketlenme olursa bu baraj Türkiye patlayacak yine. Yani doğudaki bütün istikrarsızlıklar Batı'nın kapısında baraj olan Türkiye'ye tosluyor. Dolayısıyla Batı dünyası da kendi ülkelerinin çıkarları açısından rasyonel davranarak Türkiye'yi bir baraj haline getiriyorlar ve bu barajı tahkim ediyorlar. Türkiye Cumhuriyeti de doğru düzgün kendi sınırlarını korumadığı için veya Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümetleri milletin çıkarlarını düşünmediği için, sadece dışarıdan gelecek 3-5 kuruşa tamah ettikleri için Almanya gibi parası olan ülkeler tabiri caizse parayı bastırıyorlar, Türkiye'ye mültecileri geri gönderiyorlar veya gelmesi muhtemel olanların önünü kes, sen burada baraj ol diyorlar. Almanya ile Türkiye'nin ilişkisi de bu. Hatta New York'taki Birleşmiş Milletler toplantısında Erdoğan'a iltifat eden nadir kişilerden birisi Almanya Cumhurbaşkanıydı zannederim. Orada da insanlar taaccüp ettiler. Sonucu neden öyle oldu ortaya çıktı. Yani Erdoğan'a muhtaçlar.
Evet.
Ona bir kısım şeyler veriyorlar. Onun karşılığında da sen bu mültecileri tut. Şimdi Almanya ile Türkiye'yi karşılaştırdığımızda hani Almanya'daki mülteciler Türkiye'de sağı patlattı biliyorsunuz. Sağ yükseldi ve 3 tane yerel eyalette seçim oldu. 2 tanesinde sağ, birinde birinci, birinde ikinci parti çıktı. Ve şu an Almanya tir tir titriyor. Rakamlara vurduğunuzda şu anda Türkiye'deki mülteci sayısı Almanya'nın 2 katı, belki 3 katı. Ve hala geliyor. Türkiye'den İran sınırından hala, İran'da mesela İran gibi bir ülke bile Afganistan'la sınır, Afganistanlıları sınır dışı etme gibi bir karar aldı. Afganlar da Afganistan'a gitmek yerine Türkiye'ye geliyorlar. Hala şu anda Türkiye sınırlarından akın akın yüzer biner, hani o 3-5 sene önce gördüğümüz kamyonlarla taşınan göçmenlerin yeniden geldiği yönünde güçlü yorumlar var, haberler var. Yani bu Doğudan bu göçler gelmeye devam edecek.
Evet.
Türkiye bunu bir yere kadar taşıyabilir. Türkiye'nin sosyolojik dengeleri var, ekonomik dengeleri var ama anladığım kadarıyla Erdoğan hükümetinin bu konuda bir kaygısı yok.
Yok.
Herkesi alma, sadece gelen paralarla meşgul oluyorlar.
Bu arada Euronews'te çıkan bir haber vardı. Onu da ekrana getireyim hocam. O da enteresan detaylar içeriyor. Alman basınında çıkan haberlerde diyor Euronews, Berlin ve Ankara arasında aylarca süren müzakereler ardından Türkiye'nin her hafta başvurusu reddedilen 500 Türk sığınmacıyı geri almayı kabul ettiği, Almanya'nın da karşılığında mevcut vize işlemlerini hızlandırma sözü verdiği iddia edildi. Şimdi sonra Dezenformasyonla Mücadele Merkezi diye bir hesap varmış. Diyor ki Almanya basınında yer alan Almanya ile Türkiye anlaşmaya vardı. Her hafta Almanya'da yasal ikamet hakkı bulunmayan 500 Türk özel uçak seferleriyle Türkiye'ye gönderilecek iddiası doğru değildir demiş. Şimdi bundan hemen sonra ise Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser X hesabından, Twitter hesabından bir paylaşım yapmış ve diyor ki Ankara ve Berlin arasında bir anlaşmaya varıldı. Anlaşmanın düzensiz göçün engellenmesinde bir yapı taşı olduğunu belirten Faeser, artık Türkiye'ye dönüşlerin daha hızlı ve etkin bir şekilde gerçekleştirilebileceği ve Türkiye'nin Almanya'da kalmasına izin verilmeyen vatandaşları daha hızlı bir şekilde geri alabileceği bir noktaya ulaştık demiş. Yani Türkiye tarafı bir kere daha yalanlanmış oluyor. Türkiye tarafı bir kere daha Almanya'nın aman bunları göndermeyin diyerek Türkiye'yi tabirinde ise bunlara sahip çık diyerek uyardığı noktada bir fonksiyon icra ediyor. Benim merak ettiğim bir husus var. Bu gönderilenler gerçekten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mı, yoksa sonradan ellerine Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğuna dair pasaport verilmiş isimler mi?
Her ikisi de olabilir. Şimdi Türkiye'de de biliyorsunuz ekonominin çok bozulması, insanların işte açlık sınırının altında ciddi bir nüfusun yaşamasından dolayı ekonomik göçmen dediğimiz, yani bir hani siyasi mülteciler var.
Hı hı.
Uğradığı ülkesinde gadre uğradığı için, hakları gasp edildiği için senin benim gibi insanlar var veya Kürtler gibi, Yezidiler gibi. Bu insanlar iltica ediyorlar ve zaten bunlar hukuken korunuyor. Eğer bunu ispat edebiliyorsa o devletler, Almanya, işte Fransa, demokratik ülkeler bu insanlara, kendi ülkesinde hayati riski olan, hakları gasp edilen insanlara iltica hakkını vermek durumunda 1951 Cenevre Sözleşmesi'ne göre zaten.
Hı hı.
Ama bir de Ekonomik göçmenler var. Yani daha iyi bir hayat yaşayayım diye buralara gelen, bazen yalan dolan düzmeceler üzerinden iltica etmeye çalışan. İşin tuhafı şu, Türkiye'den bu tür ekonomik mültecilerde patlama var, göçmenlerde. Yani Türkiye'de iş bulamayan insanlar Almanya'ya, Avrupa'ya, hatta Amerika'ya, Meksika üzerinden Amerika'ya giden insanlarda ciddi bir patlama var ve hepsi genç. Niye? Çünkü Türkiye'de kendisine bir istikbal göremiyorlar. Bunların bir kısmı gerçekten Türk vatandaşı olabilir. Bir kısmı da dediğiniz gibi son 10 yılda AKP para mukabili Türkiye Cumhuriyeti'nin pasaportunu herkese dağıttı.
Hı hı.
İşte bir ev alana, 300 bin lira verene, 500 bin lira verene, yatırım yapana filan, hatta o evleri de alt takke ver külah yaparak alıyormuş gibi yapıp <laughs> evraklarını alıp vatandaşlığı alıp sonra vazgeçtikleri filan, bu tür şeyler yaygındı. Ya bu her ne durumda olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'nin acziyetini gösteriyor. Yani göçün geldiği yer niye göç olur? Perişandır, hayat standartları düşüktür, açlık, fakirlik vardır, güvensizlik vardır. Ondan dolayı Türkiye'den, bizatihi Türkiye'den artık göç var.
Evet.
Yani Türkiye transit göç alan bir ülke, evet, doğudan, ama göçmen üreten bir ülke haline geldi son 5-6 yılda.
Hocam 15 binden fazla iade edilmeyi bekleyen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı varmış. Almanya her hafta 500 kişiyi geri gönderecek. Tabii bunlardan bazıları bu süre içerisinde kaçar mı kaçmaz mı o da ayrı bir konu. <clears throat> Ama Alman hükümeti bu konuda Türkiye Cumhuriyeti'nden çok daha sağlam kayıt tuttuğu için onların nerede olduklarını vesaire takip ediyordur. Ama rakam 15 binden fazla. Bu arada 28 bin kadar da vatandaşın, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının sığınma talebi 2024'ün başından beri kabul edilmiş Almanya tarafından. Bu da önemli bir rakam diye geldi bana.